Herkese merhaba arkadaşlar. A Knight's Quest'in birinci bölümüyle karşınızdayım. Eğer sevilirse attığınız like'lara bakarak, videonun izlenmesine bakarak ikinci bölümü gelecektir arkadaşlar. Ben de sizinle ilk defa oynuyorum. Epic Games'ten satın aldım. Oradan gidip kendiniz de satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir savaş oyunu olup aynı zamanda da hayatta kalma oyunudur arkadaşlar. Onu bilerekten başlıyoruz. Bayağı da uzun bir yolmuş. Şimdi karakterimiz bu şekilde, yakışıklı bir adamız. Selamünaleyküm. Hızlı koşma. Tamam, jump. Tamam, boşluk zıplama yine aynı bildiğimiz gibi. Koşalım. Ne olduğunu bilmiyorum. Tam olarak hiçbir şeye de hakim değilim oyunda. Ha, walk run. Tamam. Şeydeki gibi. Hop. Tamam. Bunlara hakimiz baba. Dying Light'tan bunlara hakimiz biz. Neleri yaptık ya, bunu mu yapamayacağız? Ha, şimdi bir dakika. Hop. Tamam. Sanki biraz mekanikleri ağır. Geçerim. Buradan geçerim. Burada bir şey yok. Bura kolay. Eğitim gibi bir yer. Arkadaşlar savaşıp karakterimizi geliştirip bu şekilde. Oğlum. Salla beni. Karakterimizi genişletip diyorum, geliştirip boss canavarlarıyla savaşıyoruz. Ama bizim elimizde hiçbir şey yok. Niye? Şu oyunun sesindeki bir müziği bir kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Müziği birazcık kapatacağım. Kusura bakmayın. Şöyle açalım şurayı. Şu müziği birazcık kapatacağım. Tamam. Resume. Hadi gidelim. O ne lan? Ne bağırıyor oğlum? Bu ne? Aha. Tahtan kılıç. Tahta kılıcına şey. Kalkan. Ay bu ne lan? Hadi hadi hadi. Solucan çıkmış. Öldürdüm. Ya. Dik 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 dik. Nereye gideceğim? Tamam, buradan gideceğim. Gizemli bulmacalar. Ayrıyetten güçlü boss canavarları varmış. Karakterimizi güçlendirdikçe oyunda blok. Blok neymiş lan? Nasıl yapacağız? Bu hep geliyor. Ha, tamam, böyle bloklayarak gideceğim. Baba yer mi? Yemez. Baba pro çünkü. Hadi bakalım. Aynı şeye de benziyor. Uncharted'ın birinci oyunlarından bir tanesine de benziyor da yukarıda ne var lan? Yukarı gitmem lazım. Bir de yukarı gideyim. Ne var burada? Abi ne?
E ile kapıları açıyoruz. Okey. Okiş. Dididididin. Daradadadam. Dam bam barabam bam bam bam. Arkadaşlar çekmem istediğiniz oyunlar olursa lütfen yorumlarda veya attığım short'un yorumlarında belirtmeyi unutmayın. Belirtirseniz istediğiniz oyunları da oynuyor olurum. Bilginiz olsun. Rol ne? Ha tamam. Hop. Ah. Ne vuruyorsun lan? Canım nerede peki? Öldürdüm. Aa, para çıktı içinden. Canavarın içinden para çıkar mı lan? E yine aynı yere geldim. Oğlum bayağı geniş büyükmüş lan oyun. Hop. Ho. Tamam. Bura nereye gidiyor? Ora nereye gidiyor? Ben gidiyorum. Ben çıkıyorum. Bir şey geldi sandım lan, ödüm koptu. Aa bu ne? İçeride kim var lan? Bura ne garip bir yer lan. Niye mor bu? Oo. Bizim ipnenin aklına bir pişlik düştü. İçinde de biri var. Ne oldu? Bir şey olmaz dedi. Kırak gitsin. Sıkıntı yok. Ne olacak? Bunun içinden hiçbir bok çıkmıyor kutuların. Şurada bir sandık var. Bu ne? Açalım. Tamam. Açamayacağız mı oğlum? Geç geç hadi aç şunu aç. Hadi ne var? Ne o? Oğlum ne oldu? Sandığı açtık, diğer yer kırıldı mı? Allah Allah. O ne? Ne oldu oğlum, çişimiz mi geldi ya? He şey düşecek yere diye kork. <gasps> Aha. Abo ortalık birbirine girecek anlaşılan. La oğlum durun, tamam sakin. Kaç lan kaç, gözleri patlamış bizimkinin, kaç. Vallahi yıkılıyor bura. Kaç. Sana demedim mi elleme diye. Lan nereden gideceğim? Allah Allah, gidecek yer yok. Vallahi gidecek yer yok. Nereden gideceğim lan? Aha şuradan. Şuradan. Koş. Ula koşun, deprem oluyor. Kaç. Kaç. Benim bir yere ellemem her yere başımıza yıktı.
Allah. Abi üstüme düşmesin ya. En sevmediğim, en sevmediğim. Allah, ora kapandı bir de. O taraftan gidecektim, son dakika yırttım. Oo! Anam, yetişemiyordum az da. Koş. Oo! Tamam. Koş. Çıktım çıktım çıktım. Deliği buldum. Ha orada. Allah. Oha. Abi dur. Az bir şeycik kaldı. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Oğlum tam da çıkmıştım mağaradan ya. Kaç. Oğlum bu gelmiş ya. Ne yapıyorsun lan? Gel. Seni keserim. Ya kanka bana hiçbir şey yapamıyorsun. Abi bir tane daha mı geldi? Oğlum sen kimsin bana vuruyorsun lan ha? Tık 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 tık. İha! Kestim. Hadi. Kaç. Aç kapıyı aç. Aç kapıyı Veysel Efendi kaç. Buralar sakat memleket. Ben buradan tüyerim babacım. Kendinize iyi bakın. Ben kaçarım. Hadi. Yuvarlanarak daha hızlı ilerliyorum. Hop. Tamam, onu da gönder. Hop. Hadi. Tamam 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 tamam. Sakin ol. Ya şu böyle aksiyonlu hızlı koşturmalardan çok sıkılıyorum artık ya vallahi. Hayda. Oğlum size ne oldu? Bazen de böyle işte seviyorum böyle işleri. Beni de kurtarmış oldu. Go. Nereden gideceğim? Tamam. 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 Hoppa. Baba parkurumsu. Baba sever. Ho. Hop. Kaç. Tık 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 tık. Kaç la kaç. La kaçın la. Oh be. Çıktım lan. Çok yoruldum ya. Ne kadar zormuş. Koca bir dağı yıktık ya lan. Aha deldim. Kim gidiyor oğlum, o kim? Ulan bir salaklığımız yüzünden neler yaptık ya. Selamünaleyküm. Ne yaptın Zafer'im? Ortalığın anasını ağlattım. Yıktım her yeri abi la. Oo, oyunun başlangıcı güzelmiş. Arkadaşlar Epic Games'te şu an ücretsiz değil, pardon. 3 lira falan galiba indirime girmişti. Ben Epic Games'ten aldım. Siz de oradan alıp oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ücretsiz değildi. Çok özür dilerim. Oyun kaydediliyor.
Regilia Port City. Aha orada şey var lan, o çıkarttığımız şey. Ortalığın anasını ağlattık tabi, şaşkın bakarsın. Avel. Abicim kaybol hadi ya. Bırak bizi, bırak, biz savaşacağız ya. Seni kesebiliyor muyum? Öl ya, sen boka yaramıyorsun ya. Öldüremiyorum, boşu boşuna uğraşıyorum. Oğlum yukarıdaki şeyi neye göre gidiyorum ben? Orada bir şey yok. Nereden gideceğim? Bura nere? Oğlum ne? Bura nere lan? Call of Duty. Call of Duty ne la? Abicim gidin başımdan ya. Burada kimse yok. Orada niye biri vardı lan? Allah Allah. Buralar nereler? Oyunu bu şekilde alıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. O az önce yıktığımız yer. Veysel Efendi kapıyı açsana. Pardon abi. Üzgünüm çocuk diyor. Oğlum seni var ya yalan ederim ha. Kanka benim o tarafa mı gitmem gerekiyor? Allah Allah, ne tarafa gideceğim la ben? Bakayım. Koş. Oğlum bak adam gibi dur. Devleti, insanları koru. Bağırıyor, ben geldim. Ben geldim. Bağırmayın oğlum ya. Azıcık yavaş. Aa kahraman. Mayor Munchus. Tabi bu benim. Vay be. Savaşçı canavarlar varmış. Canavarları öldüren güçlü buz. Oğlum ben de neymişim ya böyle. Başkan boş konuşuyor. Aynen öyle. Hep aynı kadın, hep aynı kadın konuşuyor. Burada bir sıkıntı ararım baba. Bir haksızlık var. Nerede o kadın? Tamam, neye gitmiyoruz mu? Şu tarafa gidiyoruz. Tamam. Ben dışarı çıkabilir miyim? Çıkamam mı? Bu tarafa mı gitmem gerekiyor? Aynen. He, map var. Tamam. M'den map'e görebiliyormuşuz. Bir kamyonda map var ya. Neyse. Bakalım.
Artık birinci bölüm mü dersiniz arkadaşlar? Normal tanıtım amaçlı mı? Hani gelen beğeniye göre oyuna devam ediyor olacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada kim var da taş kırdırıyorsunuz lan adama? Canım az kalmış. Yo, canım az kalmamış. Bu kim oğlum? Az önce konuşan kadın sen değil miydin abla ya? He ya, orada boş konuşuyordun ya. Seni gördüm bak, ben savaşçı bir adamım. Git başımdan, seni de keserim ha. Benim kimseye eyvallahım yok. Dit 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 dit. Sonunda açık dünyadayız. Temple Field. Canavarlar. Oo, büyük abiler de var lan. Tamam, bir sal bakalım abi. Orada anahtar var. Kutu var. Orada bir tane kız bekliyor la. O kız kim la? Dur bakalım. Selamünaleyküm. Ula oğlum, biz nereye geldik lan? Ne diyor oğlum? Buralar nereler? Kim lan o püpem püpem diyen? Kim lan o? Aa, tek gözlü canavar. Ben hemen konuşma lan. Öldürdüm tek gözlü canavarı. O kim oğlum, biri birim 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 diyor ya. Abla aynı Squid Game'deki karıya benziyor. Oo, güzel güçlü yeteneklerim de varmış. Ben oraya nasıl çıkacağım? Ben oraya nereden çıkacağım baba? Hadi hızlı çık. Hızlı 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 hızlı. Orada ne varmış lan, onu merak ettim ya. Burada bir yer var. Orada bir yer var. Ben dokunmadığım sürece bana dokunuyor mu? Yok, dokunmuyorsun. Sen kimsin lan? Ne ayaksın oğlum sen? Bunlar ne ayak la? Aha, buradan çıkılıyormuş. Tamam, buraya çıkacağım. Yok, buradan yemedi baba. O anahtar neymiş la oradaki? Anahtarı merak ettim la. Bakayım. Ne tarafa git diyor. Bana şu tarafa git diyor. Tamam, ben bu tarafa giderim. Şu küçük kule ne la? Garip garip şeyler var burada hep. Bu ne? Kumdan kaleymiş la. Heyecanlandım bir de. Şu ileriye doğru bir gideyim. Anam, güneşe bak. Güneş.
Sandık. Ne buldun lan? Aa, can iksiri. Tamam, T'den de can basıyormuşsun. Saçma saçma işler. Bizim bu tarafa gitmemizi istiyor oyun. Kolay gelsin. Bambaşka bir memlekete gönderiyor yine bizi kesin. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Burada kalalım. Oyunun devamının gelmesi için like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı ve çanları da açmayı unutmayın arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.